Abi iddia vermek istiyor da diyor ki dayı belirlesin diyor.
Yeni gelen arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz.
Dayı ikinci uykuyu uyuyor şu an.
Dayı çoktan dalmıştır uykuya abi. <laughs>
Ya takılma şuraya. Toplu 40 yaparız ya.
Hadi.
Gel beyler içeri gel. Merdiven geldi, içeri gel beraber.
Abi merdiven gel, merdiven. Gel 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 gel.
Watch out!
Dayı şuraya bak. Tamam.
Watch out!
Tamam merdiven gelemez. Merdiven gelemez burası.
Hangi merdiven? Bu taraf merdivenden.
Abi infoladım ya. Neyse.
Dış merdiven mi kanka?
Buraya geldi.
İç merdiven de geldi.
Evet. Kanka iki geldi.
Akın içeri de geldi Akın.
Hakan iki kişi.
Canı sıfır.
Tamam abi.
Sol köşe, sol köşe.
Lan mermi bitti.
Marked a location. Don't give up.
Mermi bitti.
Your teammates can still recall you.
Ah be.
İkisinin de canı sıfırdı ya.
Abi sağ köşe ve sol köşe. 3 kişiymiş gerisi.
Bir de koltuk arkasıymış aynen abi.
3 mü? Üçüncüde mi girmiş? Ha.
Sağ köşe sol köşe koltuk arkası S12K.
Kaldırmaya geç.
Ben kaçardım mermi değiştirmeye de. Sol arka koltuk varmış ya.
Aa, ben iki kişi girdi, üçüyü görmedim ben ya.
Ben oranın geleceğini biliyordum. Hatta birini oradan indirdim, çektim direkt gelmesinler diye de adamlar belaymış.
Ah be.
Bro sen mi atlıyorsun kaldırmaya?
Akın eşim Rümeysa Kaya'ya selam söyler misin demiş.
Ben atacağım abi.
Rümeysa Kaya'ya buradan çok selamımız olsun kardeşim benim.
Sen attın Mustafa abi, ben atlayacağım kaldırmaya.
Oo, oradaki düşman gözüküyor Akın işaretinde.
Tamam, biz yine aynı yerden girelim ya. Çimenlerden diğer çimen ama bu defa.
Aynen aynen.
Arka çimen.
Tamam. Bir tık öndesiniz benimle.
Tamam. Kim kaldırmada?
Might'tan beraber at.
Murat.
Murat'ı gönderdik.
Ben gidiyorum.
Tamam.
Bakın geldim sana.
Nedir durum abi?
<laughs>
Abi şu an çimler boş.
Tamam. Çok güzel. Oo, burayı temizleriz biz. Onun kişi bir şey yok.
O bizi vuranlar duruyor mu acaba? Biz burada mı öldük, diğer etkinlikte mi?
Bu etkinlik ya. Bakayım.
Burada burada.
Yok lan, diğer etkinlikte ölmedik mi?
Bakayım.
Ha yok, burada ölmüş, tamam.
Burada burada burada.
İkisi de birbirine çok benziyor. Ben de karıştı.
Enerjimi de basayım.
<laughs>
Nurettin al 1 euro. Eyvallah abi, çok teşekkür ediyorum. O zaman karşıya oynuyorum beyler.
Oyna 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 oyna.
Geldim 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 geldim.
Dışarıdan arabalar marabalar.
Kanka 30 metre. Çok az bekleteceğim seni. Gel abi.
Kanka şu an kimse yok ya herhalde.
Yok yok kimse yok. Bir camdan bak bakayım dışarı.
Tabii tabii bakıyorum.
Köşelerde savaşıyorlar.
Var, şu köşede biri var.
Enemies ahead!
Hadi be.
Aa, adam orada.
556 var mıdır ya acaba şu
Al kanka, al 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 al
Var.
loot'a geçken?
al al 120 tane.
Murat'ın lootunda var. Bir sürü.
120 tane burada body.
Hı.
I got supplies.
Saldım direkt.
Tamam.
Döndüm arkaya.
Murat'ın <laughs>
<laughs> Murat'ı
<laughs>
Benim lootumda M4 falan vardı.
yemişler burada.
Aa, paraşüt adam indi akın.
M249.
Alta indi bizim. Gel gel aşağıda. Oynayalım direkt ya bu tek.
Geldi.
Sol var, sol var, çıkma.
Tamam. Köşede mi? İç geldi. İç iç iç. İçin canı sıfır.
Arka gelecek hey.
Tamam bakıyorum. Bakıyorum arkaya da.
Tamam, burası baygın abi.
Arkaya da. Merdiven geldi. Merdiven. Dikkat et.
Merdiven geldi. Üst geldi, üst geldi. Tamam vurdum üstü.
Geldik sana.
Bir daha merdiven alt şeyden gelecek.
Sol geldi. Mustafa abi sen deyim.
White üstteyiz.
Sen deyim, sen deyim Mustafa abi. Oo, bomba yemedik.
Gel abi sakinleş. İçeri gel.
Okey abi.
556 attım. Bomba yersiniz
İyi lan.
Akın'ı alıyorum abi.
bak.
Nereye attı lan? Abi kapıyı tutsana Mustafa abi.
Kanka gelsene böyle.
Merdiveni de alalım.
Tamam tut.
Son 40 saniye abi.
Gel gel gel.
He, karşı çimden atmış.
Çekinme gel. Siz de can az. Can az can az.
Onu bir tutsana. Cam basmam lazım kanka.
Aldım aldım ben Mustafa abi aldım.
İçeri gel.
Yo dur dur Mustafa abi, ben de burası. Kardeşine güven.
Kitin var mı abi?
Kit sargı var. Fazlaysa alırım. Yoksa dursun.
Allah bir tane bir tane de kit.
Ellerim çok soğuk ya.
Şimdi ısıtırız biz seni abi, dur. Ortaya açalım, Murat da gelsin ya.
Tamam.
Abi ben alıyorum ortayı.
Gelsin gelsin.
İsterseniz ben ineyim direkt. Açayım öyle gelelim.
Murat 22 kişi var ama dikkatli ol, hemen sağ sol yap, tamam mı?
Tamamdır. Tamam.
Hemen o üst dolu. Anıl arkadan çağırsana, ben arkaya geç çağır kanka.
Tamam. Direkt sağ sol.
Enemies ahead.
Tamam.
Abi çağırmayın şimdi ya. Şuradan vurur bak.
Dur abi dur.
Çağırmayın abi.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz.
Oo abi. Loot'a odaklandı ya.
Anıl. Murat.
Çağırıyor çağırıyor.
Abi geldi adam geldi adam geldiler ya.
Geldim kanka. Geldim.
Sağ sol yap, sağ sol yap, sağ sol yap.
Yapıyorum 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 sağ sol.
Ulan hepsi çıktı ya bir anda. <laughs>
<laughs>
Ya. Ben de arkadaş sağ sol yapıyordum ya.
Bir anda herkes çıktı.
<laughs> Ya
Hadi be.
Aa, aldı başını gidiyor ya.
abi. <laughs> Ne bileyim sağ sol yapı deyince.
Adam adam.
<laughs>
<laughs>
Gel gel, buradaydı adam.
Aa, paraşütle adam indi, adam indi.
Adam düştü.
Aa,
Akın.
Adam geldi adam.
adam indi lan.
Marked a location.
Hatta geldim arkandayım.
Bas bas bas, yeni indi gel.
Sol.
Üst merdivene çıkacak bu direkt.
Aynen aynen.
Ben size söyleyeyim. Bir
Bir tane daha
Bir daha geldi.
daha indi.
geldi.
Kalkanla oynayacağım, gelin.
Oyna abi, sendeyiz.
Alttan oynuyorlar, alttan alttan.
Merdivene gene gelir.
Biri baygın.
Tamam.
Sol merdiven galiba önümüz. Yo, iç tarafta bu. Tamam oyna abi, gel gel gel.
İşte işte.
Mustafa abi arkandayım.
İçeride.
Haydi arkandayım.
Görüyor musun? Geçiyor.
Arkan geldi Murat.
Helalsin be.
Arka gelmişler akın.
Arka geldi.
Tamam tamam. Duydum duydum.
Mouse geldi bana ya.
Dur oynuyoruz arkaya sakin.
O ne oldu ha? Bu alttaki nerede ya?
Bekle.
Altta bir yerde vardı ha.
Alttaki
Anam nerede?
Benim karşımda kanka, burada hemen merdivenin orada.
çekemediğini mi diyor?
Marked a location.
O
Üste mi?
Emin misin?
oynattı, bilginiz olsun.
Oradaydı en son aşağı.
Tamam.
Aynen burada.
Pardon, pardon.
Altta hemen. Oyna oyna oyna.
Okey. İniyorum aşağı.
İki kişi aşağısı. iki kişi.
MMS. Bir baygın.
Altta bir daha merdivende bekliyor.
Aa Mustafa abi.
Marked a location.
Sizde orası sizde.
Don't give up.
Abi adam var adam.
Your teammates can still recall
Ekstra adam var.
Bir dakika, ne tarafta beyler adam?
you.
Kanka bir tanesi benim hayaletimin orada baygın. Bir tanesi kapıda. Bahçeye çıkan kapıda. Bir tanesi de hemen senin altında.
Baygın o.
Aynen.
Bahçe şeye çıkan.
Akın.
Diğeri.
Nereden o?
Akın şurada.
Burada burada hemen hayaletim.
Marked a location.
Hemen hayaletim bak burada. Burada.
Help!
Ben onu görmüyorum, o beni görüyor sizden.
Oğlum pompalısı var ya.
Evet.
Bir dakika.
Tamam sıkıntı yok.
Hayaletle onu bir rahatsız edin beyler.
Akın bomba çek, molotof çekti. Molotof çekti.
Tamam.
Hayalette
Hayaletimin süresi bitti be.
Çıktım dışarı. Kalkanı boz, kalkanı boz.
arkadaşını kaldırıyor. Gel gel gel. Arkadaşını kaldırıyor.
Heh, Murat da geldi.
Burada.
Geldim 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 geldim.
Bozduracağım arkadaşını, bozdurmaya çalışıyorum. Kaldırdı ya.
Bir dakika, canım yok.
Akın. Biri mermerin arkasında.
Bir şey diyeceğim.
Biri dışarıda.
Bir şey diyeceğim, bir saniye.
Okey.
Murat nerede? Murat dikkatli oyna bak, bombamız yok ha, ona göre.
Attım kanka. Tamam.
Murat ortadan kaldır direkt bizi. Bak
Dur ben kaldırayım.
Tamam abi.
git ortadan kaldır.
Dur ben kaldırayım. Ben kaldırdım.
Ama Murat'ı çağırmadık mı abi?
Yo kaldıramıyorum. Çağırdık Murat'ı.
Ha okey.
Çağırdık Murat'ı.
Ben gideyim ya o zaman kaldırmaya.
Sen topukla Murat.
Tamam git kanka ya. Pompalısı var çünkü.
Sen çık.
Aynen. Topukla pompalısı var çünkü.
Sen çık sen çık.
Tamam. Alttan gidiyorum.
Oha lan burada mı?
Bomba yok değil mi? Ah bir bomba olsa.
Yok bombayı attım da o dış tarafa çıktı o değil mi?
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
O yüzden bomba yemedi benden.
Evet.
Nasılsınız chat? Keyifler nasıl? Neler yapıyorsunuz? Anlatın bakalım.
Mustafa abi en yakın yerini kaldıracağım.
Tamam sıkıntı yok. Acele etme. Sakin. O arabada geldi Akın. Sen loot'unu aldın mı AVM'ni falan?
Ben her şeyimi aldım. Ben çıkıyorum.
E çık abi çık çık. Ne yapıyorsun? Boş ver. Pompalı yiyeceğim boştan yere.
Her şeyim var ya. O zaman ben sizin için burayı açıyorum.
Tamam. Oha performans bitti diyor. Nereye aldılar? Ha tamam diğerine.
Aa tamam altta. Benzinlik.
Okey.
<clears throat> Soj'dan 110 TL akın. Buradan da iddia kabul ediyorsanız 0 eklentili çift silah win diyorum. İki silah da boş olacak demiş. Hayda. İddia ne abi? Onu da söyleyiversene zahmet.
I'm recalling a
<laughs>
Bini alsanız yeter diyor herhalde benim anladığım.
teammate.
Yo yo, şey olarak iddia ne? Hani
Thanks.
Ha, aynen anladım.
20 lira mı, 10 lira mı, 5 lira mı?
Nereye gidelim abi?
Abi Akın'ın oraya konsere.
Tabii sizin için açıyorum kanka buraya.
Kardeşim loot getirecek bize. Araba yok mu ya?
Bakacağım abi ben şimdi bir sürü. Bir kişi gelsin bana.
Valla ben şu an indim.
Sen Might al, ben bulurum araba.
Şurada. Heh. Hayır hayır, gerek yok, seni alsın abi, ben araba buldum.
Tamam.
Marked a location.
Tamam iyi.
Gel Mustafa abi.
Al bunu.
Birazcık yürüyeceğim ama olsun. Gidiyorum hemen.
Oo, arabam şekil.
<laughs>
Kardeşim.
Eyvallah abi.
Bugattiler Mugattiler bro.
<laughs>
Ez bro. Süpersin.
Abi.
Oy fena kastı. Ha, sizsiniz değil mi bu?
Aynen.
Biz render'a girdik.
Sen bir de şimdi benim renderımı gör bak, geliyorum.
<laughs> Girince söyle bakayım nasıl kasıyor.
Ortadaki. Yanlış çalıyor gene ya bak. Bitmiş ki süre.
Kalkanı alayım. İki tane boran attım Mustafa abi.
500 metre. Renderım geldi mi?
Tamam. Girdi.
Oha! Oha!
Ha.
20 70 FPS'ten 120 FPS'e çıktım lan.
<laughs> Ha.
<laughs>
Bir an hoşuma gitti. Gülüyordum tam. Boğazımda kaldı. Teşekkür ederim.
<laughs>
Sen gelince kasma gitti kanka. Oha.
Vay be.
<laughs>
Aa, adamları arabayla çarptım. Konser bitti.
Ulan ya. O Amere mi gelmiş? Beyler toplayın toplayın. Benim lootum var zaten. Sizin için açtık burayı. AMR'yi ver.
Atıyorum atıyorum hemen. Hemen atıyorum. Mermisini mi AMR'yi mi?
AMR ya direkt. Al buraya balon attım gençler.
Ben kalkan oynuyorum.
Bir de şöyle şunu attım.
Kalkan var bende.
Ben de kalkan oynuyorum valla. Murat diyorum.
Gelmedi.
Süpürgeniz var değil mi? Anıl'da süpürge var.
Kanka
Bende yok.
He, araba
bot var burada Akın.
Araba var.
varmış.
Marked a location.
Vursana şunu.
Marked a location. Marked a location.
Murat yalnız ikinci silahım yok kanka.
Ponçiki yapalım ya.
Haberin olsun.
Emre Karadeniz 99 yıldız. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah abi, kesene bereket, sağ olasın.
Oo güzel kastı ya kaldırmaya kilise.
İkinci silahım yok Muro.
Oy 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 oyun.
Oo. Önümüz sıkıyor abi.
Oy, o.
Oy.
Aa önümüz. Abi bu. Aa bu ha. Etkinlikteki adam.
Aa Akın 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 2-3 kişi.
Watch out!
Muro güzel bir yere alırsan yedik onları.
Beyler arkalayın. Arkalayın.
Yediniz orayı beyler.
Akın buradan çık çık.
Hallettiniz mi?
Canları bir kanka, canları bir.
Yok yok.
Kilise tepeye
Nerede
Evdeler.
çıktı bak.
nerede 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 yerini söyle bana, nerede?
Hemen araba arkası.
Arabanın arkasında.
Marked a location.
Sol var. Bir abi ezmiyor onu.
Araba bir baygın.
Help!
Murat son 5 mermim kanka.
Baydım.
Vurdunuz sıfır canı sıkıntı yok.
Baydım. Baydım onu, baydım.
Alır önü baygın.
Beyler bir tane kilisenin üstüne çıkmıştı dikkat edin bak.
Hepsi mi baygın?
Aha önü baygın.
Arabayı vurdunuz değil mi?
Valla Murat hepsi baygın diyor, bir gidiyorum kanka.
Vurdum vurdum.
Hiç mermim yok.
Tamam.
Kanka baygın baygın.
İkinci silahım bile yok.
La baygın diyorsa baygındır sıkıntı yok. Abi drive by attım adama. İki tane head vurdum adam düşmedi ya.
Vallahi bir tane yedi senden zaten.
Yelek bir ya. Yelek bir ya.
Marked a location.
Direkt
Abi arabayı şey yaparsın. Ama bir şey diyeceğim bak, hangar falan var hala ya beyler, bitmedi.
Tamam araba. Var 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 var. Kaldırma var.
Beyler hangar tepe size bakıyor.
Marked a location.
Gördüm.
Bayamıyorum.
Arka. Bot kanka.
Marked a location.
Kanka vur vur gitsin, vur gitsin.
Hangar çatıda mı adam?
Aa. Abi hangar
Aynen şurada aşağı indi.
Akın hangar çatıya tamam support koy bize girelim.
2'ydi ama. Çatı değil, çatı değil, çatı değil. Çatı değil, içinde.
Oo kaya var kaya.
Marked a location.
Anlar göremiyorum.
Ya bot bir dursana kanka.
Anlar.
Hangar çatıya alıyorum.
Tamam eşya dedi kaya var bak.
Marked a location.
Akın kayayı görüyor musun?
Tamam bombalayacağız orayı.
Tabii tabii, onun yedim kanka onu.
Uy süpersin ya.
Gel hangar içine gel.
Kayayı çekek ya. Dur dur dur. Acele etme.
Çektim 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 çektim.
Çektin mi?
Tabii tabii. İki kişi burası. Allah.
Kanka geldim.
Hı, nereye ya? Uçun bakayım.
Mermim yok, vur şunu. Helal. Helal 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 helal. Adamsınız be ya. Adam pompalı çekti baba.
Uçan kardeşler. Bunların adını uçan kardeşler koydum. <laughs> Biri sağa biri sola uçtu.
<laughs>
Böyle bir şey var mı? Ortadan vurdu koysa.
<laughs>
Abi Akın'ın oyun stratejisinden kalkanı öğrendiğim çok iyi oldu yemin ediyorum ya. Vallahi billahi.
Niye kanka?
Lan abi.
Kanka çok güzel oynuyordun. Bir kere deneyeyim dedim. Harbiden kalkanmış yani abi.
Oğlum kalkan 10
Bambaşka ya.
Murat balon var.
numara ya.
Süzülen balon 3 var Muro.
Abi kaldırma var.
<laughs> Dur sen hakkı.
Murat'cığım süzme balon ister misin?
Yok kanka ben kalkan kullanıyorum.
<laughs> Süzme balon.
Bir şey soracağım. Birazcık 7.62'si olan var mı?
Vallahi yok.
Valla ben de var ya 556 istiyorum he.
Gel kanka
Kanka bir açık
556 orada
169 tane var
mı?
var kanka.
atayım. Oo
Çok
Marked an enemy's death
kastı.
atıyor abi.
crate.
Oy fena kastı ha harbiden.
Çık çık buradan çık abi çık.
Dur gelsinler ya, tezgah yapamaz mıyız?
Abi nereden gelecekleri belli değil, ortaya alırlarsa. Tepe mi geldi acaba?
Valla bir yer geldi de.
Yo.
Bunda çok cihazı var beyler.
Tepe yok.
Marked an enemy's death crate.
Nerede Anıl 556'lar kardeşim?
Gel kanka vereyim azıcık sana paylaşayım.
Gel gel.
Ah 140 verdim.
Hadi çıkalım.
Al 68 tane ben attım.
Yo yeter yeter kanka bu. Aa kilise kilise beyler kilise.
Tamam.
Dikkatli ol.
Kilise mi gelmiş?
Evet evet evet. 3 kişi.
Baydın mı?
Tabi tabi.
Eğimine geçiyorum.
Aa ha helal helal.
Bir tane de ben baydım, bir tane de ben baydım.
Tamam. Oynadık. Oyna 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 oyna
Ulan
Geçtim eğimine.
oyna.
o nasıl bayılmıyor diyorum ya.
Direkt oyna. Direkt oyna. Direkt oyna.
Bak burada dikkat edin abi.
Marked a location.
Oynuyorum abi.
6 saniye.
Tamam Akın support da zaten. Oyna abi.
Tamam 6 saniye var abi. Ben de geliyorum, katılacağım size hemen.
Bittiler ya.
Arkandayım Mustafa abi.
Kaldırmış mı?
Oha.
Oy!
Var var daha var daha var daha var. Daha var. Lan bu kim ya?
O da temiz.
Önümde benim.
Ağaç
Ağaç var.
Helal.
arkası, ağaç arkası.
Marked a location.
Nasıl kimmiş ya?
Abi artık 7.62 çözebilir miyiz diyeceğim.
Bu kadar.
Adam aa kimse de 7.62 yok.
Kanka değil silahı gitsin ha o kadar.
Abi sonunda vallahi bırakacağım ya MG'yi.
Gel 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 haydi haydi.
Hop.
Aha kaldırma.
Oynayın abi. Ben gidiyorum.
Oo adamları indi beyler.
Oy!
Süpürgem yok.
Akından oraya bir havan gelmedi mi peki? Bam diye.
Bir aşağı atladı.
Abi.
Oğlum balkonu da var ha.
Kanka çıkmıyor.
<laughs> Kanka dur bir dakika dur.
Ya AMR ile bakıyorum birini indireceğim de bakarsa.
Sıkıntı.
Abi oraya bir gitsem şu arabayı alıp bak onlar ne yapıyorum iyi izle. 8 tane bombam var.
Göstermiyor ki hiçbir abi.
Ölüm sessizliği oldu ha.
Tam Muro balkona çıkarttırma, dibine girmem lazım benim.
Tamam. Kırmızı da var.
Tamam mı?
Dikkat et ama tamam mı?
Tamam kırmızıyı biliyorum. Kırmızıyı bıraksan balkonunu da çıkarttırma adamı.
Oo tamam.
Of! O
Kırmızı
Kırmızı da.
ne öyle?
uçtu, kırmızı uçtu. Biri balkonlu da biri kırmızı beyler.
Baygın biri.
Vay süpersin buddy be.
Süpersin süpersin.
Tamam kırmızı beyler.
Çatı mı Akın kırmızı?
Yo çatıyla aşağıda bir yerde abi. Nerede anlamadım ama.
Atla kaldırıyor. En alt sağda.
Kaldırdı aynen.
Marked a location.
Helal. Ne havan yedi be. <laughs>
Abi ben dedim ya, bu adam havanı alırsa sıkıntı.
Beyler sen nasıl bu kök kazınmadı bir dakika ya.
Yo 3 4 abi. Yo 3'tü.
Abi.
3'te 3'ünde vurduk. Kara.
Aa kilisede bak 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 burada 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 burada.
Watch out!
Aa.
Tabii kök kazınmadı abi takımın.
Bir dakika, bunlar farklı takım olabilir ama.
Bot mu? Tam geliyorum.
Geldim abi, arkandayım. Az kaldı 100 metre.
Geldim ben de.
Kilise içine girdi.
Ben de geldim sayılır. Geldim, sendeyim kanka.
Bekle.
Help!
Allah be vuramadım. Canı yok.
Çektim geri. Çektim lan.
Vur çek.
Hayır abi.
Helalsiniz.
Tamam süper.
Ben bilerek kalkanı beklettim ki hani şey yapayım diye de.
Okey okey okey. Var şey içi var.
Şunu patlat, şunu patlat, şunu patlat, şunu patlat.
Ana şunu şunu ana. Attı.
Lan be.
Pochinki içi var beyler. Tahminlerim şurada falan.
There's an ambush. Play it safe.
İşaretleyemiyorum da.
Watch out!
Abi nasıl bende süpürge yok ya? Oy iyi de kastı, başka ekipte mi geliyor acaba? Bekliyorum biraz sizi burada.
Tamam abi.
Nerede abi onlar?
Abi tahminen şu arka
Kanka şu.
Marked an open door.
çukurun dibindeki sarı evin o tarafta.
E bakalım.
Ama dağınık olabilir bak. İki tane sıkma sesi var.
Tamam, tezgaha gelmeyelim ya. Bugün full tezgah yedik.
Tezgah var tezgah. İki tane sıkma sesi var.
Ha solda. Bir dakika. Küçük mavi ev şurası.
Marked a location.
Beni internet mi attı? Geliyor mu ses?
Geliyor abi.
Yo yo, oyun gitti, oyun gitti. Aynısı bende de oldu. Altında beyler biri.
Geliyorum sana.
Gel.
2 2 2.
Geliyorum.
Altın 2.
2-2 değil mi? 2.
Bombalasanız orada dur bombala. Orada dur bombala.
Bombalıyorum bombalıyorum zaten. 3. Çıkacak ama o. Dışarı çıktı Akın. Bekle. Kalkanla oynayacağım bekle.
Tamam ben. Oo arkam var bir dakika.
Duydunuz beyler sesi.
Şu adamları bir vurmak lazım artık ilk öncelikleri.
Gel gel. Gel kanka oyna.
İçeri varmış. İçeri pusu varmış içeri.
Evet var abi var.
Oy.
Var.
Bastırdım da. Ah be.
Bir tane daha var içeride, bir tane daha var.
Çıktı dışarıda. Çıktı kapı önünde.
O da baygın.
Çok güzel.
Bu da baygın.
Kalkan açıyorum bu tarafa. Süpersiniz. Hemen info olacağım.
Solumda solumda.
Bu duvar dibi. Bu duvar dibi. Tam bu duvar dibi. Bomba çekti. Dikkat et. Tam hayaletimde şu an. Bir daha bomba çekti. Alırsın artık. Tam bu hayaletimde. Süper.
Help!
Canı bir, canı bir, canı bir,
Marked a
Hayır.
canı bir.
location.
Tamam alamıyor beni, ben kendimi alıyorum baba.
Tamam güzel. Süper.
Alıyorum ben kendimi alıyorum.
Akın ben içerideki çıktı sandım ya.
Temiz.
Almadım sesini ya.
Vallahi ama. Yok biri çıktı zaten ama iki kişiydi ya.
Biri çıktı o da çıktı sandım.
İki kişiydi ya.
Olsun olsun.
Adam kalmamış.
Help!
Allah bu kim oğlum? Beyler beyler.
Kalkan, kalkan aç.
Aynen çok güzel çok güzel çok güzel. Anıl sen bas canını kanka, sen bas.
Help!
Sen bas, sıkıntı yok.
Basamadım kanka. Abi şu.
Tamam.
Bomba attı kanka, bomba bomba.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Anıl gel, ben seni de kaldıracağım gel.
Geliyorum kanka.
Murat getirttirme yeter.
Tamam abi, sıkıntı yok.
İyileşmeyi bırakmam lazım. Kit dönüyor mu?
Risk at.
Kit dönüyor, direkt dönüyor hem de.
Kit döner mi?
Döner.
Oy.
Tam döner, bir dahakine dönmez.
İyi.
Döner döner döner. Bunda döner, bir dahakine dönmez.
Tamam. Tutuyorum ben seni değil mi kanka?
Ha, tutuyorum. <laughs> Stres oldu.
<laughs> Bir yandan can basacağım.
Kanka bir iki sargı.
Bence bundan da uğraşmayın, gidin alana.
Aynen Murat.
Bak bak sağ duvarda bak, vurursun sen onu ha.
Çık çık. Nerede? Aa gördüm bunu.
Bak karşı mavinin sağ duvar. Ah be, tam açıktı sana biliyor musun?
Gördüm ya. Sonradan gördüm. Kilise de var beyler. Çıkın.
Evet. Sağ eğimden, sağ eğimden, eğimden, eğimden. Çok güzel.
Gel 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 gel. En eğimden gel. Bak bak kayanın orada bekliyor bak.
Baba baba baba. Nazlı bekliyor bak bak.
Bize bakıyor ha. Ön eğimde duracağım, bir vuracağım ona ya. Kiliseye uçuyor.
Uçuyor.
Aa önüme geldi.
Geldim, bekle kanka.
Tamam gel. Tek var herhalde ya. Yok sol var.
Bir baygın.
Süper.
Güzel. Temiz herhalde.
Yok kazınmadı. Gene dikkat et. Alan dışı alan dışı var.
Tamam Pochinki var. Pochinki işi var. Arkadaşlarım bilmiyorum da.
Beyler çıkın çıkın. 5 saniye var. Çıkın. Bu alan öldürür.
Aynen direkt top direkt.
Abi.
Kiliseye açı verme kanka, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Hayır avuk diyorum ya. Budur be. Çok iyi silah ya.
6 kalmış.
Değil mi arkadaşlar?
Lel yani.
Çok, çok iyi silah değil mi?
Aa çok iyi. Ben çok seviyorum ha.
Vallahi çok güzel.
Ama onun bir el ayarı var. Onu tutturman lazım.
Değil mi?
M4 gibi değil aynen.
M4'ten 10 kat daha iyi ya.
Bence değil. Ben hiç kullanmıyorum M4. Ya Scar ya AUG.
Abi Scarlet de bana çok garip geliyor ya Mustafa abi.
Çok iyi silah ya. Acayip iyi silah. Scar var ya.
Scar yok ki. Ben Scar oynayamıyorum da AUG çok iyi ya. Lan şu drop'u alalım ya.
Oo, benim AVM'm var orada. Hadi bakayım.
Oo.
Kastı, kastı, kastı. Acayip kastı.
Kas kas.
MG var beyler.
Kanka 7.62 var mı?
Arka evlerinde olmasın Akın.
Abi sonunda ya.
Dikkat et.
Sahi mi?
Arka ev çatı matı varsa vurur seni. <laughs> Ne yap?
Bakıyorum da abi göremiyor.
Aa burası geldi burası.
Enemies ahead!
Kanka kısa bir reload'dayım.
Oo.
Oy.
Oy!
Kanka hemen aç, hemen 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 hemen. Biri kalsın orada, biri kalsın. Hepimiz açı alırsak Tamam Murat anlamı kalmaz.
Tamam ben atayım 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 atayım.
Lan hemen burada varmış kayada.
Arkaya varmış. Bombe.
Hiç gerek yok abi.
Oy.
Oy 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 oy. Neler yapıyorsunuz?
Akın olmuş ya.
Çıktı biri.
Benim o diğer baydıklarım neredeydi tam?
Çıkıyor kanka.
Marked a vehicle.
Çıkıyor bak süpürgeyle.
O da yedi.
Ay lan.
O da baygın.
Oo. Beyler basın basın.
Abi şey yok.
Bastım abi.
Süresi yok.
Tabii tabii beyler. Ay. Canıma.
Akın çok yedi benden ha kayanın yanındaki.
Marked a location.
Ulan süpürgem çarptı.
Arkadaşını tutmuyor.
Git artık. Git süpürge ya.
Bir baygın daha var. İki baygın.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam geliyorum.
Sıkıntı yok.
Süpürgeye bak ya.
Bol çatıya al. Süpersin. Hı.
Help!
Nereye vurdu?
Arka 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 beyler arka. İyiyim iyiyim iyiyim.
Geldim Akın'a.
İyiyim.
Burak
Kalkan koysana
Burası
sen al
kanka.
bitti mi komple?
kanka. Evet evet. Takım kök kazın dedi.
Bitti bitti.
Soldan baksana ha. Tamam. Sol. Anıl çatıya çıkar o ha. Bak oynarsa.
Bakıyorum hemen.
Ya.
Senin.
Ya şu zıplamalar.
Tamam gördüm onu kanka. Etkinlikte bakıyor buraya. Bir tanesi orada ama ikincisi nerede bilmiyorum abi.
Tamam baksın. Düşme. Tamam düşme reis.
Bir araba sesi duydum ama.
Yerini süper. Beyler zaten 2 kaldı. Sakin.
Tamam bir tanesi karşı abi.
Ya süpürge var ya beni öldürtüyor daha durduk yere.
Tamam.
Vallahi bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Hızlanmıyor ya.
Gazını almadı.
Nerede Anu?
Kanka direkt kapı girişi bak şurada. Bekliyor orada.
Marked a location.
Yer değiştirmiş olabilir ama bir zıpladı etti bir şeyler yaptı kendince.
Tam tahmin ettiğim yerde.
Diğeri belli değil ama bekleyin ha. Hava yok mu Akın? Ha.
Şöyle.
Oy.
Her tarafa atıyorum valla.
Bence sağ kapıya at. Yeri belli oldu diye şey yapmıştır o. Güzel.
Akın bir gideyim info alayım mı?
Son bir tane de.
Abi şu diğer adamı bilmeden gitmeyin. Tek gördün değil mi Anıl?
Abi tekti. Janti seti vardı hatta.
Diğer adam gelir arkalar vurur bir şey olur.
Abi görünmüyor arkada.
<clears throat> Ulan chat donmuş. Ben de diyorum niye kimse yazmıyor.
Bilerek attım sprey.
Ya en kötü Akın supportları 2 kişi oynarsınız. Kalkanınız var zaten.
Var var abi var. Ben yine şuradan bir kendimi bir rahat ettireyim de.
Tamam. Alandasınız şu an. Arkanız bir sağlama binsin. Çukurdan mukurdan çıkar gelir vurur o basarken bir şey olur. Dur.
Dediğim bu evde falan belki pusucu vardır ha. Bence var.
Vardır abi o bir.
Bir tane adam burada ya. Biz burada iki vurduk bak dur. Bir dakika abi.
Varsa sağ küçük evdedir Akın.
Biz burada birini vurmadık ya beyler.
Kanka sen bir tane baygın kaldırdı ya.
Hani bu evlerde...
İki tane ben baygın verdim. Birinin kaldırması vardı. Diğerini direkt baydım. Sonra Murat geldi vurdu.
Tamam biz bu evlerde 3 kişi mi vurduk 2 kişi mi?
3. Arkada iki lot var.
3 mü vurduk?
1,
Bir tane de şu var.
Marked
3 kanka burada.
3.
an enemy's death crate.
Ha, tamam 3 vurduysak okey o zaman.
Tabii canım.
Kaldırması olan kaldırmamış kendini.
Diğerini kayada vurmuştum zaten.
Kanka o var ya
Acaba iki kişi de mi?
Marked a location.
şunun içinde. Aa yo, burada kapının oradaydı.
Marked a location.
Bak oldu bir.
Havan mermisi yok ki.
Bekle bekle ya, 26 saniye var.
Bakıyorum bende var mı? Bende de yok ya.
Basın artık.
Uy güzel.
Tamam.
Bastım abi.
Bas bas bas. Bas abi.
Aa o da belli oldu bak.
Bu kadar. Elinize sağlık.
Nice be.
Temiz.
We are number one.
Helalim olsun.
İyiydi iyiydi.
Helalsiniz be.
Bunları merak ediyorum ya.
Vallahi bende iyi var.
Bir şey yok.
Rekor kırdık ya.
4 mü var? 3.
18 puan. Arkadaşlar helalleri unutmayın.
Oy.
Şenol abi hoş geldin. Aleyküm selamlar. Ya var ya.
39.
Kaç kill? 39 mu?
Aynen.
Maşallah.
45.